Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Haluk. Bu video içerik videosu olmayacak. Başta da yazdığım gibi bir rehber tarzı video olacak. Neden bu rehber tarzı videoyu çekme gereksinimi duydum? 12 yıllık hatta 13-14 yıllık bir oyunda maymun zindanı videosu çekilir mi derseniz çekilir. Çünkü yeni başlayan arkadaşlar oluyor ve uzun süredir oynamayan ya da ara vermiş arkadaşların da bazen kafası karışabiliyor ki ben de onlardan biriydim. Bu videoyu çekmek en azından bir nebze de olsa yardımcı olur diye düşündüm. Şimdi arkadaşlar baktığımızda ben sarı bayrağım, sarı, mavi, kırmızı fark etmeksizin tüm maymun zindanı maplerinin tipi aynıdır. Hepsinde de bildiğim kadarıyla haritanın en üst orta bölgesindedir. Mavilerinki de öyle zaten. Kırmızılarınki de yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. İkinci köyde baktığınızda maymun zindanı yazısına böyle bulduğunuzda NP işte artık koordinatını buradan girebilirsiniz. Şimdi nasıl yapıyoruz? Hemen böyle maymun zindanına şuradan giriyoruz. Şimdi girdik içeri. Şimdi arkadaşlar zaten kafa karıştıran ilk yerlerden biri bu. Bundan sonra iki tane daha yer var. Ondan sonra da başka bir şey yok. Buradan dümdüz devam ediyoruz. Hatta şöyle 20'lik basalım. Buradan dümdüz böyle devam ediyoruz. Ya şu oyundaki en iyi yapay zekaya sahip olan canavarlar herhalde atıcılar, bu maymunlar. Çünkü direkt önüne geçiyor. Buradan geçtik. Buradan zaten hep koridorumsu. Eğer herhangi bir yere sapma yok. Buradan dümdüz yine devam ediyoruz. Hadi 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 hadi. Önüme geçme, önüme geçme. Takla attırırlar şimdi bunlar. Gerçi bunlar o kadar fazla vurmuyor da. İlerideki o 3-4. Seviyeler, generaller falan sağlam vuruyor. Buradan böyle dümdüz bak bak hemen hemen önüme geçiyor bak. Yani oyunun en iyi yapay zekaya sahip slotları bence bunlar. Böyle dümdüz devam ediyoruz. Hiçbir yer zaten sapabileceğimiz bir yer yok. Şöyle geçtik. Bazen böyle ters atıyor, yanlışlıkla geri girebilirsiniz. Haberiniz olsun. Burası da mı tek koridor yoksa E şeyine mi geldik? Yok. Burası U bölgesi herhalde. Aynen. Burası yok. U değil de S gibi falandı burası herhalde. Aynen burası S bölgesi.
Buradan sonra herhalde E'ye atacak. Hadi hadi. <clears throat> Şöyle yapalım ki işte dediğim gibi bazen. Herhalde burası E bölgesi. Yani yeni başlayan biri bir de bunlar sağlam olduğu için gerçekten çok zorlanır. En azından bunda. Bak burada ortaya değil bir sonrakine gidiyoruz. Bir sonrakine gidiyoruz. Tabi eskiden biz bunu bununla 10 yıl önce oynadığımızda o zaman YouTube videosu yok, bir şey yok. Yani adam akıllı forum bile yoktu. Böyle wiki'dir falan orada bile göremezdik. Buradan geldik. Hemen şöyle inelim. Ters şey olmasın. Buradan sola dönüyoruz. İlk sola döndük. Burası H'nin biraz daha büyüğü. Yani ortada iki çizgi var. Ortada iki tane şey var. Bak şöylemesine. Şurası bir. Şurası bir. Bir tane de burada var hatta. 3 çizgi varmış. Buradan böyle dümdüz bak sola döndük. Sonra sağa döndük. Dümdüz devam ediyoruz. Öleceğiz. Hadi potu iç. Geldik, geldik, geldik. Hedef burası. Bak. Gelmiş olduk. Anıt burada. Kaya maymunu da burada. C'si falan fark etmeksizin C değiştirecek. CH'yi de değiştirdikçe kaya maymunu eğer başka birisi kesmediyse böylece kesebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, umarım işinize yarar. Şöyle naçizane bir elimden geldiğince bir şey anlatmaya çalıştım. Bu arada bizi de yatırdılar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Twitch'e ve YouTube'a da Twitch'e de daha doğrusu bekliyorum. Zaten YouTube'a da abone olursanız sevinirim.